I think the girls with their nails done now. Girls with their
Helikopter aldı gidiyor adam.
Lan yakalamam lazım. RPG var.
Armor yarım.
Lan beni niye bıraktınız oğlum?
Uf! Değdi değdi. Nasıl disable oluyor ya? Şey sıkıyor itfaiye.
Çatıda mı?
Vardı gitmiş adamları yumrukluyor. Kendini bulmuş orada.
İlla AFK mı dövek?
Oğlum helikoptere RPG attım, disable dedi. Ne alakası var?
Evet.
Full HP iken öyle yapıyor kanka.
Aa.
Cluster yedim lan. Oğlum ben adam düşürmüştüm. Kili hala gelmedi. Nereye gitti lan o köpek?
Kanka itfaiyenin kulesinden biri atladı. Onu gördünüz mü?
Aa, o atlayıp arkadaşını kaldırdı o zaman.
Olabilir.
Ulan adam öldürmedik bak.
Acımayacaksın işte yerine.
Öldü.
Ben yanınıza gelmeye çalışacağım. İnş ölmem.
Burası bilet dolu burada. Aleykümselam nikotin reis render wonder count ayarı senden kaçta? 4'te. 4'te diye hatırlıyorum.
Nerede lan?
<laughs>
Allah belanızı vermesin.
Ya sonun böyle olur.
Aa.
Köpek.
O zaman şimdi uçmam yok mu?
Kanka bir susar mısın?
Yok.
Markette adam alır. Şurada adam. Şurada. Önünde adam.
Lan nasıl oldu lan?
Arkamda mıymış? Lan sen bana kim sıkıyor lan?
Kara şey fabrika squad'ı.
Aynen aynen. Ben gördüm. Anlamadım. Onlarda şey var. Dam var.
Gitti mi o kamyon?
Kamyon bitti de.
Kamyon iki kişi öldü.
Helal. Bunlar güzel.
Bana bir ATV daha.
Gidelim mi direkt maviye?
İki nakım var burada Mert destek.
Yakaladım bunu.
Wipe oldu burası.
Kırık o.
Bir de karakolda var.
Açıktakiler geldi. Bounty geldi.
Lan karakolda başka adam mı var?
Biri düştü. Var var var. Altında adam var benim bir tane.
Oğlum düştü artık bok yiyen.
Yo.
Kill geldi bana,
Hakikaten ya.
Var.
backstep yedi herif.
Bakıyorum bakıyorum. Bunlar nereden çıktı ya?
Hepsi içeride mi lan?
Kanka 3 kişi içerideydi. Biri kapının, 2 kişi kapının önüne çıktı.
Mert ikisini eledim.
O iki varmış lan beyaz şey binada.
İndi. Akın tamam bastım.
3 kişi vardı. Aha evet.
Geliyorum sana doğru Merdo. Light pick at, indirin birine. Biri down.
Armor yok onun.
Down.
Çatı bakıyor hala.
Çatıya dikkat et Mert, sana bakıyor çatı.
O diğeri de down. Büyük bina burada.
Çatı nak bir tane.
Ah.
Bana sürün Mert.
Safe'teyim kayanın arkasında.
Sana
Çatı. Aa çatı at. Geliyor bak. Ta tut şuna Emi. Tut şuna Emi. İşaretledim.
down.
Düştü. Tamam. Oha 4 kişi oğlum bunlar full.
Evet dedim mi 4 kişiler diye.
Kanka.
Diğeri de atladı.
2 down.
Diğeri de atladı. Diğerini kıramadım. Şurada.
Son adam rent-a-car'da.
Üstünde.
İki adam var sakarda.
Düştü o.
Bir down.
Ben tekrar atlayan düştü.
Selfie diyelim.
Geldi.
Vallahi giremedim oğlum almaya.
Ben girdim mermi almak için. Ben Akın almaya koşuyorum.
Silahım yok. Şey
Yetişirim sanırım ya.
Fight itfaiyede.
Akın!
Ben loadout'u bekleyeceğim, gitmeyeceğim.
Bekle ben şimdi birilerini öldürürüm kanka.
Bak şu life pink var bir tane. Görüyor musunuz?
Oha, sol tarafa o kadar çok şey düşüyor ki. Kanka sol tarafı çok fazla loadout düştü.
Ben loadout'tan gideyim mi?
Bildiğin Q düştü yani.
Gel gidelim gidelim bakalım. Nerede Mert? Ben bilmiyorum yerini. Sen göstereceğim.
Aa burada adam var. Burada adam var. Bekle. Gelme bekle.
Down. Down. Üstündeki down. Beni düşürdü. Zamanlamana tüküreyim ya. Kaldırıyor. Kaldırıyor Mert. Camdan atla bir tutsana. Şu duvara elimi koydum adam çıktı ya.
Bitti.
Bu kadar zor olur yani. Kafayı yersin ya. Sinir oluyorum şöyle zamanlamalara chat. Anlatamam.
Oğlum seçtim, niye alamıyorum ben?
Plate'leri, önce plate'leri atın, fazla plate'leri ondan sonra alırsın şurada.
Lootlar nerede lootlar?
Çok plate'imiz yok şu an.
Oğlum benim şey plate'im mi vardı?
Bu nasıl çıkıyor lan?
Bizim loadout'a mı çok loadout düştü demiştim ben. Sol tarafa mı?
Evet, evet.
Evet bayağı var orada.
Oğlum bunlar nasıl silahlar? Aman tanrım.
Aşağıda da ben birini öldürmüştüm. Ha burada. Oo.
Birine.
Oğlum bu nasıl SPR lan? Aşağıda kadar 40 yıl geçiyor.
Serpiliyor lan bu adam.
Ne? Ne olmuş sefere?
Kanka aşağıda kadar 40 yıl geçiyor.
Öyle de zefere. Hayvan gibi nerf yedi Lapo mermisi.
Marketten adam almışlar.
Lapo yaptılar mermiye. Hani böyle bir espri olsun bana.
Bana bir sniper çekseniz gelmiş zaten.
Ben fark etmedim. Sen atış ediyorsun sandım bak o kadar diyeyim.
He kızım he. Görüyorsun.
Baba! <laughs>
Beni kaldırın lan.
Ben durmam arkamda. <laughs> Görevi bitirsenize diyeceğim de.
Yine de kaldırın.
Ben görevi bitirmeye gidiyordum değil mi oraya? O yüzden öldün.
Hayır, Akın oradan sıktılar. Duraktan sıktılar. Akın'a döndüm işte.
Sana bir tane sıkayım mı?
Adam şimdi Deadcam'e bakınca kafayı yiyecek. Herif o şey yere yatmış bana şikayet edecek.
Önümde.
Oğlum bu ne? Full squad bana sıkıyor.
A'ya desteğe gidin.
Şu taşta var ha.
Hayır!
Hem stun hem bomba her şey yedim ben. 3 tane nakım var bu arada, haberiniz olsun.
Gerek kalmadı.
Delikanlı adam plate basmaz.
KD5.
GG. Daha birçok video için kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda videoyu beğenip yorum atarak görüşlerinizi belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.